Destur efendim, destur efendim, destur efendim, destur efendim. Destur efendim. Ayağını indir efendim. Destur efendim, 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 destur efendim. İlahi ya Rab, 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 ilahi ya Rab. İlahi ya Rab, arşın kürşün lefi kalem 18 bin alem yüz hürmetine ilahi ya Rab, üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların yüz hürmetine ya Rab. İlahi ya Rab, 14 masum pak, 17 kemerbest, 24 bacıların, 40'ların, 40 bacıların, yüzlerin, 300'lerin, 1100'lerin, 1001'lerin yüz hürmetine ya Rab. İlahi ya Rab, 73 Kerbela şehitlerinin yüz hürmetine ya Rabbi. İlahi ya Rab, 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 90 bin hurzen, 100 bin kaybedenlerin, 80 bin melenderi yüz hürmetine ya Rabbi. Evvel Adem ahir Muhammed Mustafa arada geçen 124 bin peygamber nebi yüz hürmetine ya Rabbi. İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, ilahi ya Rab, ilahi ya Rab. Hatice'nin bu lokmasını Hak Muhammed Ali katında kabul eyleyesin ilahi ya Rab. İlahi ya Rab, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Ali, ya Ali, ya Ali. Pirimizin Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İlahi ya Rab, bu hayvanın dönüşünü sağlayasın. İlahi ya Rab, kim yemişse aşk, sevgi, muhabbet, güzellikler nasip eyleyesin. Aşk, iman nasip eyleyesin. Nefislerini terbiye eyleyesin. İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, ellerin, pillerin yüz hürmetine ya Rabbi. Dönüşünü haktan nasip eyleyesin. İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, ilahi ya Rab, Muhammed Mustafa'nın, Ali Murtaza'nın, evliya, enbiyanın, aşıkın, sadıkın, yanıkın uyanıkın, medet mürvet diyenler yüz hürmetine, lokma sahibinin lokmasını kabul eyleye, yedirene delil, yiyene şifa eyleyesin. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Pir, gerçeği.